Test mic mic test A A A. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Mucize'ye hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ya o kadar böyle aklıma takıldı ki bu şarkı TikTok'ta, Instagram'da artık her Reels, her Reels'ta duyuyorum ve hemen böyle moda giriyorum. Böyle dans etmeye başlıyorum kendi kendimle. Bugünlerde o kadar aşırı yüksek bir enerjim var ki ve o kadar böyle hayatı sevmeye başlamışım ki. Gerçi hayatımda her şey ters gidiyor ama ben maşallah kendimi korumaya çalışıyorum. Yani dışarıdaki olaylardan, kötü şeylerden, kötü yorumlardan, eee, kötü insanlardan kendimi korumaya, eee, öğrendim bir şekilde. Ve, eee, şey dedim ya, eee, şu ismi, hmm, geçen bölümde size de aynı şeyi dedim ya, böyle kendimi baş, kendim olmaya başladığımda, yani başladığımdan beri o kadar mutluyum ve o kadar enerjim yüksek olmuştu ki, yani oldu ki, um, yani nasıl desem, um, hayatı çok seviyorum, çok mutluyum. Allah'ım ya! <laughs> Ee, inşallah bu hep böyle devam eder. Tabii ki yani hayatın inişleri çıkışları olacaktır eminim. Ama böyle sanki ben daha böyle, e, yani alış, alıştım, alıştım diyelim. Evet, daha da alıştım hayata. E, ve, e, şunu fark ettim, yani kötü olaylar olsa da mutlaka bir gün bu chapter, e, kapanacak ve yenisi çalış, çalışacak mı? <laughs> Ve yenisi açılacak. Yani bu, e, sayfa illaki böyle bir, e, kapanacak, e, bitecek. Ve, e, biz, e, başka şeyler yaşayacağız. Başka hayat, hayatımız olacak belki de. Kötü şeyler de bitebilir. Bu yüzden hayattan ümidini kesmemek gerek <laughs> diyorum size ve yarın ağlıyormuşum falan. <laughs> Ay inşallah böyle olmaz yani, inşallah hep böyle güzel, e, hissetmeye, e, devam ederim. E, inşallah siz, sizin de yani hayatınızda böyle ters giden bir şeyler varsa inşallah en kısa zamanda yolunda gider ve her şey düzelir sizin için. İstediğiniz gibi olsun hayat. Evet, ben bu bölümü neden çekmeye <laughs> başladım, başladığımı bilmiyorum ya. Gerçekten böyle şey aldım yani telefonu elimde ve şey dedim ya, birazcık sohbet edelim onlarla. Birazcık bugünlerde size, sizlere böyle ne yaptığımı söyleyeyim. Hmm, evet, yeni bir dil öğrenmeye çalışıyorum. Bu yeni bir şey hayatımda. Sonrasında E, her gün böyle e, podcast dinlemeye çalışıyorum. E, podcast'i böyle daha böyle bilinçli bir şekilde e, duymaya çalışıyorum. Hani böyle söylediklerini falan e, okumaya baş, başladım. E, çünkü böyle daha da, daha da fazla böyle cümle öğrenmek istiyorum. Hayatta böyle günlük hayatta kullanabileceğim cümleler öğrenmek istiyorum. E, bir dil öğrenmek de çok şey zaman alacaktır. E, bu yüzden acele etmemeye e, öğretmişim kendimi. Çünkü yani acele edersem daha çok üzülürüm. E, çünkü sonuçlarını çok çabuk bir şekilde alamayacağımı biliyorum. E, acele aceleyle de hiçbir şey böyle hızlı kazanılmıyor. E, sabırlı olmanız lazım. E, ama azimli ve sabırlı bir şekilde e, öğrenmeye devam etmeniz gerekiyor. Um, bir de evet, hani şey dedim ya size geçen hafta, çok iğrenç şeyler yiyorum falan. Neyse o böyle sanki birazcık azaldı. Yani bunu dediğim, bunu size diyorum ama önümde böyle bir cips var. Hatta böyle sesini çıkartayım, siz de duyun. <laughs> Yalancıymışım falan, neyse. Aa, yok ya vallahi düzelmeye başladı birazcık. Ee, önümde de böyle bir kola var ama neyse. <laughs> Duyuyor musunuz? <laughs> Ya o kadar o kadar yalancı yalancı biriyim ki e, şu anda ama kendimi de aynen böyle açığa çıkart, çıkartıyorum aynı anda. Neyse, um, birazcık düzelmeye başladı diyelim. Yani uma, umalım yani inşallah <laughs> düzelir. Ee, sonra hmm, aa mesela e, geçen hafta size de şöyle, şöyle bir şey dedim. Tarçınlı çay falan içmeye başlayacağım. Ay çok güzel. Yemin ederim yani tarçınlı çay e, çok çok e, böyle e, içimi ısıtıyor. <laughs> Isıtıyor ve tadı çok güzel. Tarçının kokusu zaten e, olağanüstü bir şey. Yani e, siz de, size de tavsiye ederim. Hani böyle sonbahar havaları falan girmeye başladı ya. Of ya, çok iyi geliyor bana. Sonra yani e, evde ben e, genelde böyle hiç e, almıyorum marketten falan, markete gidince. Ama evde yani buzdolabında bir de böyle bir e, nar buldum. Şu günlerde de nar yiyorum. Sabah kalkar kalkmaz nar yiyorum. E, kahvaltı için. Sonra kahvaltım şey oluyor genelde, yani her zamanki gibi yoğurt, e, çilek. Yani e, yoğurt, çilek, muz, e, üstüne de böyle güzelce bal koyuyorum. E, çok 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 aşırı tadı güzel. E, Ondan sonra su içmemeye başladım. Yani su konusunda evet birazcık e, <laughs> azimli değilim. E, bunu gerçekten daha fazla su içmeliyim biliyorum ama yani ne yapayım? Havalar da böyle sanki böyle soğumaya başladı, başlayınca hemencecik böyle sudan e, şey yapıyorum. Su, suyu terk ediyorum böyle. İlişkimiz bitiyor. <laughs> Bu kadar da ilişkimiz, bye bye diyorum suya. Ama çok yanlış bir şey. Suyunuzu içmeyi unutmayın arkadaşlar. Hmm, ay size bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bugün YouTube'da Serenay Sarıkaya'nın e, dizisi, hani böyle Netflix'te bir böyle bir dizi vardı ya, geçen yıl izlemiştim. E, şeydi Thank You Next um, diye adın, adında bir dizi vardı. Serenay Sarıkaya onun e, orada oynamıştı. E, hatta kadrosu falan aşırı iyiydi. Neyse onun videosu, podcast'i böyle ortaya karışık bir şekilde bir video buldum YouTube'da ve onu iz, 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 a, a, i, u, i. <laughs> onu izledim. Um, çok güzel, çok aşırı eğlendim. E, enerjileri falan çok güzeldi, çok yüksekti. E, hatta yani gerçek hayatta da, gerçek hayatta da böyle aynı dizideki gibi e, çok samimiler. Herkes gerçek. Herkes böyle aşırı tatlı. Bence dizinin bu kadar başarılı olması, çıkması yani e, kadronun, kadro yüzünden. Yani oyuncular çok iyi. Oyuncular gerçekten çok e, başarılı ve e, çok iyi oynadılar bence. E, bu kadar güzel bir dizi çıkmasının nedeni e, bundan kaynaklı bence. Neyse, güzel bir diziydi. Öneririm ama Netflix artık böyle kullanmıyorum. Başka bir yerde bulursanız izleyin bence. Neyse, zamanım böyle geçiyor arkadaşlar. Yani e, dizi izleyerek, YouTube <laughs> izleyerek, bir dil öğrenerek, yemek yiyerek, e, çok fazla dışarı çıkmıyorum. Yani evde falan spor yapı- yapmaya çalışıyorum, yapmıyorum. <laughs> Yapmaya çalışıyorum, yalan söylemeyeceğim. E, ama e, çok memnunum ya. Vallahi çok memnunum hayatımda. İnşallah her şey de istediğim gibi ilerler olur. Yani inşallah bu sene bitmeden bütün hayallerimi gerçekleştiririm. Siz de inşallah aynı şekilde hayallerinizi geç-, gerçekleştirirsiniz. Hayallerimi gerçekleştirmesem de inşallah bütün belalar, yani üstümdeki <laughs> belalar, başıma açtığım dertler falan hepsi hallolur. Ee, umuyorum inşallah güzel, güzel bir enerji gönderelim hayata. Ee, güzel bir enerji geri dönsün. Huh. Neyse, bu kadardı arkadaşlar galiba. Evet. Çok kusura bakmayın. Bunu e, çeviremeyeceğim çünkü çok zor çevirmek. Ben çevirmenlik yapamayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vallahi çok zor ya. Eğer böyle bir e, uygulama falan biliyorsanız benim işimi kolaylaştıracak bir uygulamayı Please, please, e, lütfen aşağıda yazarsınız. Çok memnun olurum. E, dinlediğiniz için tek... A, o iyi, بدينا بدينا. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki <laughs> bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Allah'ım, bay bay.